Sizi benden koruyabilecek bir istihbarat teşkilatı çalışanı yok. Bir emniyet üyesi yok. Bir savcı yok. Bir hakim yok. Bu sesi bu evinizde duyduğunuzda Allah diye bağıracaksınız. Karanlık olacak. AYIRDIĞIN ölmüş kız arkadaşımın ölüm yıl dönümünde bana tezgah yapıp cinnet geçirttiniz Levent diye bir orospu çocuğuyla evimde. Amına koyduğumun oğulları. İntihar ettim kaymakamlığa gidip izin almadan hastaneye yatayım diye. Konu banka, konu internet basınına yansıdı orospu çocuğu. Amına koyduğumun sözde avukatın şarlatanı iki tane orospu çocuğu oldunuz. Beni hastaneye yatırdınız haberleri kaldırtacağız diye. Orospu çocukları. Haberleri kaldırtıp bir daha yapacağız diye. Orospu çocukları. Karınızı sikerim ananızı da lan. Şurada polis karakolunda da amına koyayım savunmayı yapmaya giderken yol üstünde rezalet çıkartacağım gibi nerede toplantım var, nerede randevum var amına koyayım. Senin ben şimdi şirketine de geleceğim bu orospu çocukları hakkında ifadeyi vermediğinde benim canıma kastediyorlar madem amına koyayım haberleri kaldırtıyorlar anasını siktiklerim. Sen de ifade vermiyorsun, benim canımı hiçe sayıyorsun. Ta nerede? Levent'te. Bak bakayım ben senin arkadaşlarının evinde de rezalet çıkartmıyor muyum? Amına koyduğumun çocuğu. Yolun amına koyayım, yolum amına koyayım. Nereye düşerse çıkartacağım o rezaleti. Hiç kimse durduramayacak. İbneler iki tane sopa yerim zannettiniz, sustum. Susacağım. Orospu çocuğu. Sen beni telefonun çekmediğini bir evde tezgahladığın işin sonucunda cep telefonum kaybolmuşken, hiçbir numaram yokken, o kadar ilacı içmişken bırakmayacaksın lan beni. Bırakamayacaksın. Bir mafya da yok. Bir delikanlı da yok. Bir çete de yok. Bir torbacı da yok. Varsa yaşayacaksın. Herkes kapıyı açacaksın.